Hı. Bir dilim de bana verir misin Makbule? Söyle Yakup oğlan. Eminiz değil mi? Yamukluk çıkmasın. İyi, iyi. Aferin. Gidip hemen alalım ödülü. Hadi selametle, sağ olun. Ellerine sağlık kızım. Defneciğim oynama da sen de güzelce ye yemeğini. Ye ki bir anda büyüyesin.
Büyümek istediğimi nereden çıkardın?
Tamam. Sen büyüme. Deden gibi yaşlanma. Prenses torunu. Hadi hoşça kalın. Hayırdır? <coughs> Biraz fazla yemişim de. Biraz yürüyeyim belki hazmeder ha.
Ya o kadar çalıştım o dosyaya. Hiç aklıma gelmedi bu ihtimal.
Vallahi Ceylin, bir senin değil kimsenin aklına gelmedi o ihtimal. Yani bağlantı kurmak zor. İki ailenin de arabası aynı. Yani öyle bir denk geliş, o gece denk geliş çok uzak bir ihtimal yani.
Ama Suat itiraf etti sonuçta. Her şeyi beraber planlamışlar. Yani uygulamada planda yok ama her şeyi biliyormuş.
Engel olmamış, en az onun kadar suçlu.
Tabii aynen.
Ne olaydı arkadaş ya. Her gün daha yeni ne olabilir diye düşünüyorum. Daha ilginci gelip bizi buluyor ya. Of, ne yapsak? Hadi bitti çok şükür, yemeği mi yesek hep birlikte ya?
Of, çok iyi fikir.
Savcım, sizin bir iştahınız mı açıldı? Bana mı öyle geliyor?
Eren'cim vitaminlerdendir o. Alıyorum yani.
Ha.
Evet.
Pardon savcım.
Hadi gelmiyor musunuz ya?
Benim şuna bir bakmam gerek.
Ya bence böyle bir kafa dağıtmayalım mı arkadaşlar? Hep soruşturma soruşturma nereye kadar yani? Değil mi?
Kesinlikle.
Benim çıkmam lazım. Bu yemeği sonra ertelesek olur mu?
Olur tabii.
Ceylin sen eve mi geçeceksin? Yani bırakayım mı diye soruyorum.
Yo, kendim giderim. Hem zaten artık bir tehlike de kalmadı.
Tamam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar savcım.
Hadi ben de kaçtım. Çok sağ olun gerçekten. Bu iki gün soluksuzdu ama bitti.
Çok şükür.
Ceylin, seni bırakayım ister misin?
Ben kendim giderim dedim ya Eren.
Ha, dedin doğru ya.
Çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eren, ne diyorsun? Olur var mı? Abi ikisini diyorum ya. Yani yan yana görünce bir içim umutla dolmadı değil yani.
Vallahi bilemedim ki savcım. Hani boşanmamış olsalar neyse de. Hani boşandılar ya.
Arkadaşlar ne abarttınız ya. Bir tane imza. Yine atarlar.
Hadi inşallah. Hem Ceylin bu iki gündür hepimize karşı bir ılımlı.
Öyle gibi yani durumlar imkansız bir hal almamış olsa neyse de. Siz hangi vitaminler alıyorsunuz iştah açmak için savcım?
Ben sana anlatacağım Eren'cim, sen gel.